Merhaba arkadaşlar. Gene çok güzel bir yerdeyim. Sizin için bugün gerçekten kupon denilecek bir arazinin içindeyim. Yerim dört bin yüz yirmi beş metrekare. İçinde yirmi yirmi iki yaşında yüz adet badem ağacı var arkadaşlar. Kadastrol yoluna cephe, Balıkesir merkezine yirmi kilometre, Cinge köyüne de aşağı yukarı bir buçuk kilometre mesafede. E, kadastrol yoluna cephe, tek tapu bademliğimin önündeyim. Hemen arka taraflar görmüş olduğunuz gibi yerleşim bölgeleri var. E, köye zaten yakın bir mıntıkada güzel bir yer. Bakın şu şekilde yolumuz. Satılık olan mülküm burası arkadaşlar. Ufak ufak şöyle içinde gezelim. Şu an gezdiğim tamamıyla yer mülk, arazinin içi. Badem ağaçlarından başlayayım size. Beni az çok takip eden arkadaşlar bilir neyse o. Yerim tek top arkadaşlar. Satışı hemen hazır. Ağaçlarımız bakımlı. Balıkesir merkezine de yakın bir mıntıkada. E, araçta aşağı yukarı on beş dakikada gelinebilen güzel bir bademlik. Hobi bahçesi olarak değerlendirilebilir. İçine e, bungalov ev tarzı küçük bir ev yapılabilir. Müsait yerlerimiz var. Konteyner konulabilir. Bakın yan tarafı hemen mülk, bilginiz dahilinde olsun. Bizim satılık olan yerimiz burası. dört bin yüz yirmi beş metrekare arkadaşlar. Ulaşım e, aşağı yukarı yer elli, kırk beş elli metre kadastrol yoluna cephesi var. Aracımızı bakın buraya koyduk. Şöyle içinde gezeyim. Badem ağaçlarıyla olan yer satılık mülküm. Konum olarak çok rahatlıkla bulunabilir. Ulaşım sorunu kesinlikle hiç olmayan. Ee, şimdi drone'la da gökyüzünden de görürsünüz. Etrafı zaten sürekli gelişen bir bölge. Balıkesir'e yakınlığıyla e, sizi tatmin edecek bir yer. Fiyatı uygun arkadaşlar. Açıklama kısmında yazılı. Bölgeye lütfen ama lütfen bölgedeki fiyat aralıklarına iyi bakınız. Arazim burası. Ağaçlarım bu şekilde arkadaşlar. En sonuna gideyim. Size de soru soracak bir şey kalmasın. Güzelce arazimin içinde geziyorum arkadaşlar. Sınırımız bak şöyle. Ağacın bittiği yer. Buradaki ağaçlar sınır. Burada yerim bitiyor. Bilginiz dahilinde olsun. Bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Araç karşıda. Arazi bakın şuradan son noktası. Şöyle göstereyim. Badem ağacından Aşağı yukarı bir şuraya kadar geliyor. Bu şekilde bakın. Şöyle parmağımla göstereyim. Arazi sınırı buradan başlıyor. En sondaki badem ağacına kadar gidiyor. Aşağıda inecek. Burası da dahil. Bilginiz dahilinde olsun. Bakın burası bir boşluk var. Buraya bir ev, ne bileyim böyle bungalov tarzı bir şeyler konulabilir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar ada parsel bilgisinden yere gelebilir ya da bizle beraber gelebilir. Bakın. Gerçekten yer güzel bir noktada. Güzel bir konumda arkadaşlar. Evet. Şöyle arazinin sınırından alt sınırından geriye doğru gideyim. Araç bakın böyle de geliyor. Her arasından geliyor. Aralıkları aşağı yukarı beş altı metreden fazla. Sınırım. Videonun sonuna kadar izlediğiniz zaman dediğim gibi elimden geldiğince tüm detaylı anlatıyorum arkadaşlar. En ufak ağacına kadar çekmeye çalışıyorum. Neden? Müşterilerimiz genelde İzmir, İstanbul, hatta yurt dışından gelenler oluyor. Net anlasın. Bakın bütün ağaçlar. Zaten bu bölgede yani yan taraftakiler tarla. Komple. Sadece bademlik olan bu. Yetişkin. Dediğim gibi geliştirirsiniz. Daha farklı şeyler yaparsınız. Sizin tercihiniz. Ben üst sınırından az önce geldim. Şimdi alt sınırından geçiyorum. Bu son zamanlardaki fırsat arazilerimizden biri. Dediğim gibi fiyat bilgisi açıklama kısmında yazar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar samimiyetimle elini çabuk tutsun. Şöyle bakın tüm ağaçları çekeyim. Bunlar sınır ağacı. Arkadakiler. Evet, hemen yapı yanımızda var. İçeride elektrik, su yok arkadaşlar. En baştan söyleyeyim. Alınabilir mi? Sorulur. Bakılır. Oluyorsa neden olmasın? Her türlü yardımcı oluruz. Benim yan taraftaki her şeyi almış. Yüzde doksan burada yapmak mümkün. Bakın aracımız burada. Arazim burada. Bu şekilde yol da var.
Evet. Videoyu bitirmeden önce takip etmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla kitleye ulaşabiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Bir de ben size yolu çekeyim. Bakın karşıda bir yolumuz var. Çok gelişen bir bölge arkadaşlar. Çok gelişen, talep gören bir bölge. Şu şekilde bir zoom yapayım. Hep yapı. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar yeri yerinde görmek kaydıyla mülkümüz satılıktır. Şöyle az da ileriden çekeyim. Bu taraf Cinge Köyü. Balıkesir tepenin arkası. Pamukçu, Cinge Köyü satılık olan mülküm. Kadastrolu yoluna cepheli zaten siz de görüyorsunuz. Evet, şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Videonun sonunda drone çekimi eklenmiş arkadaşlar olacak. Oradan da yeri gökyüzünden görsellerini izlemek isteyen arkadaşlar bakar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Tamer Karacan.